Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Yine çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konuya açıklık kazandırmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, geçmişte çok defa bu konuyla alakalı yazılar yazdık, çizdik. Ama köklü bir çözüme kavuşturamadığımız için sorun olarak yine önümüze gelip duruyor. Hatırlayacak olursanız sosyal medya hesaplarımızda bu inek 5 kişiyi taşımaz şeklinde bir yazı yazmıştık. Demiştik ki orada bir süt inekçiliği ya da bir besi hayvancılığı sahibine para kazandırabilir. Ama bir yemciye, efendim bir sütçüye, samancıya, efendim arpa ezdirdiğiniz adama, şuna buna ekstra bu işlerden beslenen adamların hepsine birden bir ekmek kapısı olamaz. Yani ben bunları söylerken siz bunları satın almayın anlamında söylemiyorum. Zamanında satın almadığınız bir ürün için araya muhakkak bir aracı giriyor. Yani saman çıktı, diyelim ki tarlada 400 lira. Siz saman satın almak için parayı bir tarafa koyup hazır etmediyseniz bu samanı size 1000 liradan satarlar. Ne oldu bu defa? Araya bir tane stokçu girmiş oldu. Şimdi bu inek seni besleyecekti, aileni besleyecekti. Ne oldu? Bir de stokçuyu beslemek zorunda kaldı. Sonra çıkan maliyet karşısında diyoruz ki bu maliyetler bizi kurtarmıyor. Biz bu maliyetlerle para kazanamıyoruz. Peki maliyetleri artıran kim? Maliyetleri artıran yine bizim plansız ve programsız çalışıyor olmamız. Bir ihtiyacımız olan malzemeleri zamanında satın almıyor olmamız ya da bunları yüksek vadeler ödeyerek satın alıyor olmamız. Vade dediğin zaman insanlarda bir gevşeklik var. Allah'ım kurban vade 3 ay sonra 5 ay sonra, yani sayılı gün çabuk geçer arkadaşlar. Bakın askerlik bitmez derlerdi. Askerliğimiz de bitti. Ne zaman evleneceğiz dedik. Aha evlendik. Ya bir çocuğumuz olsaydık. Aha çocuğumuz da oldu. Yani ömür dediğin şey hızlıca geçip gider. Peygamberimizin tabiriyle dünya hayatı bir ağacın altında gölgelemek kadardır. Yani sonuçta sayılı gün çabuk geçer. Vade dediğiniz şeyin hiçbir hükmü yoktur. Vade sadece maliyetimizi arttıran bir unsurdur. Aynı fiyata vadeli almışsanız ona bir şey demiyorum. Yani vadeli demeyelim ona. Aynı fiyata 2 ay sonra, 3 ay sonra ödemek üzere satın almışsanız ben buna bir şey demiyorum. Ama bir malı peşin aldığınızda 2000 liraya alacaksanız, 3 ay sonra ödemek kaydıyla 2500 liraya alıyorsanız arkadaşlar bu aradaki farkı birisi ödeyecek. Artık kime denk gelirse.
Eti tüketen mi öder? Efendim kasap mı öder? Mezbahacı mı öder? Sen mi ödersin? Birisi öder ve bu inek 5 kişiyi taşımaz. Araya sürekli aracılar girer durur. Peki ne anlatmaya çalışıyorsun? Yani bu videodaki amacın ne? Arkadaşlar amacım şu. Buğday hasat dönemi bitmeye yaklaştı. Şimdi İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde hasat devam ediyor. Mayıs ayının sonu itibariyle Hatay'dan başlayan, yoğunluk olarak Haziran'da hasat devam eden, Temmuz, Ağustos gibi de soğuk bölgelerde devam eden buğday hasadıyla birlikte saman, yani buğdaydan geriye kalan biz ürünü kaba yem olarak kullanıyoruz ülkemizde. Neden? Maalesef ülkemizin ekilebilir arazileri başka farklı ürünlerle ekildiği için yem bitkisi ekim alanlarının darlığı ve azlığı sebebiyle yeterli miktarda kaliteli kaba yem üretemiyoruz. Eskiye göre ciddi anlamda artış göstermiş olmasına rağmen Türkiye'deki hayvan mevcudu ve bu hayvanların ihtiyaçları göz önüne alındığında ekim alanlarındaki artış istediğimiz gibi gitmiyor olsa dahi yeterli miktara ulaşmamıştır. Hayvanlarımızı hala besleyecek kadar kaliteli kaba yemimiz yoktur. Yani ülke hayvancılığı samanı bir kaba yem olarak kullanmak zorundadır. Yani bunu ben söylüyorum. Samanı sevmeyen birisi olarak söylüyorum. Avrupa'da ve dünyanın farklı ülkelerinde biliyorsunuz saman hayvanlara yiyecek olarak verilmiyor. Hayvanların altına atılıyor. Ülkemizde hayvanların önüne yiyecek olarak konulmuş olmasının sebebi az önce söylediğim gerekçelerle oluyor. Yani yem bitkileriyle alakalı ekim alanlarının darlığı ve azlığı ve yem bitkisi kültürünün ülkemizde oturmaması. Geçtiğimiz zaman içerisinde ciddi ivmeler kazanıldı. Devletimiz bu konuda yem bitkisi ekenlere ciddi destekler verdi. Yonca ekene, mısır silajı yapana destek vererek bu alanı daha da büyütmeye çalıştı. Lakin şöyle bir durum var. Ülkemizin ihtiyacı olan 6 milyon ton mısırın şu anda 4 milyon tonunu üretiyoruz. 2 milyon tonu civarındası ithal geliyor. Geçtiğimiz yıllarda ihtiyacımız kadar mısır üretmeye başlamıştık. Şimdi devlet silajlık mısıra destek verdiği zaman bu defa da danelik mısırda açık veriyoruz. Yani elimizde bulunan arazi varlığı sınırlı, ihtiyaçlarımız her geçen gün artıyor. Nüfus artıyor, hayvan sayısı artıyor, tüketim artıyor. Hayvanlar daha kültür ırkı hayvanlara dönüştükçe hayvanların ihtiyaçları da artıyor. Dolayısıyla bizim kaba yem maceramız bence hiçbir zaman bitmeyecek.
Ama biz böyle olumsuz bakarak, olaya olumsuz bakarak bir yere varamayız. Bir yerinden başlamak, bir yerinden tutmak zorundayız. Bunun için zaten biliyorsunuz yıllardır mücadele veriyorum. Gerek raygras, gerek tefgras, gerekse mısır silajı, gerekse yonca çok yıllık yem bitkisi olarak ekimi için, ekim alanlarının gelişmesi için olanca mücadeleyi ve gayreti gösteriyoruz. Şimdi sorun ne? Şimdi sorun yine parasal darlık, hayvancıların para kazanamayışı, karkas fiyatlarındaki düşüklük sebebiyle faizler de düştüğü için faizden geçinen, parasını faize koyup da oradan bir gelir elde eden insanlar, boşta gezen paranın gideceği bir yer kalmamış olacak ki yine saman sektörüne el attılar. Arkadaşlar kimse yanlış anlamasın. Meslek erbapları beni sakın bu konuda eleştirmeye kalkmasınlar. Hemşiresinden, ebesinden, doktorundan, eczacısından, efendim emeklisinden, dulundan, yetiminden aklınıza kim geliyorsa herkes saman stoklamak peşinde. Sana ne kardeşim? Sana ne samandan ya? Şu anda Türkiye'de Mardin, Urfa, Konya gibi samanın çok yoğun bir şekilde çıktığı bölgelerde bir yolculuk yaparsanız yolun sağında ve solunda devasa stoklar göreceksiniz. Hiçbirisi de hayvan sahibi değil. Bunlar niye bunları piyasaya sürmüyorlar? Herkes çok iyi biliyor ki bugün 300 liraya 400 liraya aldığı saman yılbaşında 1 lira. Bundan daha fazla kazandıracak bir iş yok ki. En güzel parayı bu kazandırıyor. %100. Hadi diyelim %2'si yandı, %1'i telef oldu, yağmur yedi, sel vurdu falan filan. Gene karlı kardeşim. Yani bizim ihmalimiz, bizim hesapsız kitapsız davranışımız, bizim kendi işimize sahip çıkmayışımız beraberinde sektörler doğurmaya başlıyor. Yani mısır silajı olsun, saman olsun, bu tarz malların ihtiyaç sahibi tarafından zamanında satın alınması gerekiyor. Yani 100 tane hayvan almak zorunda değilsin. 100 tane hayvan alıp samancıya, silajcıya çalışacağına 50 tane hayvan alıp samanını, silajını zamanında alıp bir tarafa koyabilirsin. Belki bana şunu diyebilirler. Eşref abi sen de silaj satıyorsun. Ben hep aynı fiyatı satıyorum ki. Hep aynı fiyata satan adam stokçu olmaz. Ben insanlara davet ediyorum. Gelin arkadaşlar bakın bu mahsul tarladan yeni çıktı. Fiyatı şu. Fiyatı şu zaman düşer, şu zaman çıkar. Bekleyin, acele etmeyin. Acil bir durum varsa alın. Acelesi olan alsın. Bekleyebilecek olan beklesin diyorum.
İkinci ürün çıkar daha uygun fiyat olur diyorum. Oradan alabilirsiniz diyorum. Bakın şunları aldım, stoğa koymadan önce bir an önce alın diyorum. Ama siz saman konusunda aynı hassasiyeti göstermiyorsunuz. Bekliyorsunuz ki bu saman illaki stokçunun eline düşsün, ben ondan sonra alayım diyorsunuz. Ondan sonra devleti suçluyorsunuz. Ya saman 1 lira oldu, bu işin yapılacağı kalmadı, devletimiz bu işe el atsın. Ya devlet tamam varlığını gösterecek. İhtiyaç durumunda varlığını hissettirecek. Stokçunun kafasına yumruğu vuracak. Ama böylesi durumlarda değil. Sen almıyorsun, bekliyorsun, sürünüyorsun, sürünüyorsun. Ondan sonra mal iki katına çıkınca başlıyorsun ağlamaya. Böyle bir şey yok. Paramız yok. Senin tuzun kuru. Hani para da var da almıyoruz mu diyenlere soruyorum. Kardeşim 10 tane hayvanın varsa 8 tane bak, 7 tane bak, 5 tane bak. Zaten 10 tane bakınca hepsi sana hizmet etmeyecek ki. Yaptığım bu hesaplamalar size bir şey ifade etmiyor mu? Başkasına çalışıyorsunuz. Başkasına hizmet ediyorsunuz. Evet, bu inek 5 kişiyi götürmez. Bu inek sadece sahibini ve çocuklarını besler. Araya adam sokuyorsunuz kardeşim. Araya adam sokmayın. Araya stokçu, vadeci, evrakçı, parasını sermayesini değerlendirmeye çalışan, parasını döndürmeye çalışan adamları araya sokmayın. Evet, çözüm. Çözümden bahsedelim biraz. Çözüm 1. Arazisi olan, tarlası olan, münavebeli ekim yapmaya müsait bir ürünü olan mesela. Pamuk ekecek adam. Birinci ürün mısır ekecek. Kıştan raygrası ekebilir. Kıştan raygrası eker, iki biçim yapar, ondan sonra endüstriyel ürününü ekebilir. Münavebeli ekim yapar. Kışını da değerlendirir, yazını da değerlendirir. Adamın tarlası var, suyu var. Tarla kendisinin, ek yoncayı kardeşim. Ek yoncayı ek. Bak Araplar yonca koymadı, aldı elimizde. Ben size söylemiştim 2 yıl önce. Arkadaşlar dünya piyasaları yükseliyor. Bizim fiyatlarımız aşağıda kaldı. Biz şu anda en cazip ürün üreten ülke olduk. Biz şu anda dünyadaki en ucuz yoncayı üreten ülke olduk. Ha bize göre fiyatlar bizi kurtarıyor ama dünyaya göre bizim fiyatlarımız iyi. O yüzden Araplar ya da diğer alıcılar hızlı bir şekilde ülkemize yonca almak için gelebilirler demiştim. Geldiler ve aldılar ve fiyatlar üreticimizi memnun edecek seviyeye geldi ve peşin trink alışverişler dönüyor. Ne kadar ekerseniz ekin. Efendim Türkiye'nin suları aşağıya iniyormuş. Türkiye'nin derin suları kayboluyormuş. Temiz su kaynakları heba oluyormuş. Yonca çok su istiyormuş falan filan diyen adamlara da şunu söylüyorum. Bu ülkede o kadar çok su var ki hepsi denize akıyor. Siz de izliyorsunuz.
Yani denize akan ırmaklar, nehirler, önlerindeki ovaları sulasalar olmaz mı? Denize akınca ne oluyor? Denizi mi dolduruyor sanki? Boşa gidiyor arkadaşlar. Bugün Konya Ovası daha fazla sulanabiliyor olsa dünyayı besler ya. Yani ne yapacağız? Yem bitkisi üretimine ağırlık vereceğiz. Yem bitkisiyle alakalı ekimi, hasadı, depolanması, silolanması ve bunun bir ihracat kalemi olarak satışa sunulabilmesi için gerekli çalışma ve gayretleri göstermemiz lazım. Başka? Efendim hemen önümüzde birinci ürün mısır hasadı var. Mısır sapları geçmişte 2009'lu yılları hatırlayın. Yine televizyonlarda size program yapmıştım ve mısır samanının kaliteli bir saman olduğunu anlatmıştım. Yine o zaman samanla alakalı bir kriz olmuştu. Ülkemiz 2010-2012 yıllarında hatırlayacaksınız saman ithal etmek zorunda kalmıştı. O dönem mısır samanını alternatif olarak insanların önüne koyduk ve ülkemiz saman ithal etmekten kurtulmuştu. Yine aynı şeyi söylüyorum. Mısır samanı eğer iyi bir öğütücü, haşbaylı ve iyi doğranmış, ince doğranmış bir makinayla hasat yapılmış ise, yapılabiliyor ise alternatif bir kaba yem kaynağıdır. Çaresizlikten, yani saman stokçularına kendimizi kaptırmak istemiyorsak acilen mısır samanı yapımına ağırlık vermeliyiz. Aksi halde devlet yumruğunu vursun abi. Vursun. Şu anda bu ülkede acayip derecede saman stok edilmiş durumda. Hayvancılar bu samanları 1000 liradan almak zorunda. İşte devlet böylesi durumlarda yumruğunu vurur, kapıdan, gümrükten ithal samanı getirir. Getirme amacı nedir? Stokçuların gevşemesi ve fiyatların normal seviyeye inmesidir. İhtiyacı temin etmek için değildir. Bunu bir malzeme olarak alıp yaymanın da hiçbir anlamı yoktur. Samanla alakalı düşüncelerim ve görüşlerim de bunlardır. Acilen imkanı olanlar varsa hemen ihtiyaçlarını alsınlar. Gecikmiş, kaçırmış, süreci kaçırmış olanlar varsa da acilen mısır saplarından yapılmış samanları kullanabilirler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.